İz kultum ya Musa. Siz Musa Aleyhisselam'a len nasbire ala taamin vahidin. Şimdi orada sular var, bıldırcın etleri, helvalar, bu kadar güzel nimetler. Bu sefer insanlar nankörlüğe başladı. Len nasbir ala taamin vahidin. Fed'u lena rabbeke yuhricna mimma tunbitul ard. Yeryüzündeki nebatatlardan, min bakliha, baklagiller ve kissaiha, hıyarlar ve fumiha, buğdaylar ve adesiha, mercimek ve basaliha, soğanlar. Kale. Musa Aleyhisselam da dedi ki, etestebdilûne ellezî huve ednâ. Etestebdilûne değiştirmek mi istiyorsunuz? Ellezî huve ednâ, daha düşük. Billezî huve hayır, daha hayırlı olan. Mesela işte helva, yani tatlı türleri veya et türleri Kur'an'ın ifadesiyle hayır, hayırlı oluyor. Yani eti mümkünse, imkan varsa ara ara tüketmek lazım. Bazıları diyor ki et tüketmeyin. Şimdi buraya baktığımız zaman seyyidut ta'am dünya vel ahire lahm, yani dünyada da ahirette de yiyeceklerin efendisi ettir. Şimdi zaten <clears throat> diyorlar ki ot yiyin. Ya şimdi eti düşündüğümüz zaman o hayvancağız ne yapıyor? Yaylalarda, meralarda envai çeşit o bitkisel otları, şifalı otların hepsini yiyor, yiyor, yiyor. O ot et oluyor. Ben niye ot yemekle uğraşacağım o zaman? O zaten ham maddesi ot. Ot oldu et. Şimdi o işlenmiş bir halde olan güzel nimet varken, işte Kur'an-ı Kerim'de diyor ki huve edna billezi ve hayır. O hayırlı olanı siz bırakıp da eti. Siz niye oluyorsunuz soğanla, sarımsakla, buğdayla, hıyarla, baklagillerle uğraşıyorsunuz? Dengeli bir şekilde bunların tüketilmesi gerekir. Her şeyin fazlası iyi değil. Fazla et tüketilmiş insanda hayvani duygular çoğalır diye mesela tespitler vardır. Katılırız. İhbetu misran. Allahu Teala sizin gibi nankörler sizi. Çıkın buradan bakalım. Ben size bu kadar nimetler veriyorum. Siz nankörlük ediyorsunuz. Fe inne lekum ma seeltum. Arzu ettiğiniz hepsi vardır. Ve duribet aleyhimu zilletu vel meskene. Zelil ve fakir düştüler. Ve bâ'u bi gazabin minallah. Allah'ın gazabına uğradılar. Zalike bi ennehum kânû yekfurûne bi âyâtil. Bir, Allah'ın mülkünde yiyorlar, içiyorlar ama küfran nimet ediyorlar. Yediği nimetlere şükretmiyorlar, Allah'a kulluk etmiyorlar. Bir, küfran nimet ve de Allah'a efendim kullukta itaatsizlik. İki, ve yaktulûnen nebiyyi gayri ve yaktulûnen nebiyyin, peygamberleri öldürüyor bir gayri haksız yere. Peygamber öldürmek en büyük günahlardandır. Affı mümkün değil. Bir de masum insanları öldürmek. İşte bunlar çok kötü şeyler. Bir, Allah'a kulluk etmemek. İki, insan öldürmek. Bu kişiyi insan olmaktan çıkartır. Allah'ın Celle Celaluhu'nun sevmediği bir kul haline getirir. İşte ben onları niye zelil ettim? Niye fakir ettim? Niye böyle efendim meskene haline düştüler? Zâlike bimâ asav. Onlar benim emrime asi oldular. Ve kânû ya'tedûn. Haddi aştılar.
Şimdi Abdullah radıyallahu anh Efendimiz'den, Ahmet bin Hanbel'den rivayet edilen bir hadis. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, eşeddün nâze azaben yevmel kıyame. Kıyamet günü azabı en şiddetli olan raculun katelehu nebiyyun, bir peygamber öldüren, ev katele nebiyyen veya efendim <clears throat> ve imamun dalale, yani bir peygamber öldürüyor veya peygamberi katele nebi, peygamberin öldürdüğü. Ya bir peygamber adamı öldürüyor. Aman Allah'ım. Bir peygamberin öldürdüğü adamın hali ne olur? Ve imamın dalale, adam yani alim, imam insanları efendim yanlışa sürüklüyor. İdareci insanlara harama sürüklüyor. İçki festivalleri yapılıyor mesela, duyuyoruz. Adam içki festivali yapıyor. Ya sen imam demek önder demektir. Yani başbakanı olabilir, valisi olabilir, kaymakam. Ve imam Arapçada önder demektir. Mesela evin reisine de imam denir. Önder. Yani Türkçe'de cami görevlisine imam denilmiş değil. Yani Arapçadaki imam kelimesi geniştir. Devlet başkanından, valisinden, kaymakamından, ordu komutanından, efendim veya işte nedir? Evin reisinden imam. Dalale, insanları dalalete sürüklüyor. Harama sürüklüyor. Bir baba insanları, yani çocuk ailesini namaza, ibadete, taate teşvik etmiyor. Harama, günaha, içkiye teşvik ediyor. Bunlar en büyük azaba düçar olurlar. Senin günahın sana yetmedi, bir de taktın peşine 1000 kişiyi onlarla beraber efendim. Ve mümessilun minel mümessiline. Bir de ressamlar, heykeltıraşlar. Efendim bunlar dinimizin yasakladığı şeylerdir. Burada hadis-i şerif burada. Ben bir şey demiyorum. Sadece hadisi okuyorum.